Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. yirmi üç yirmi dokuz Eylül haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili akrepler, artık Güneş'in terazi burcuna geçişiyle birlikte sonbahara da merhaba diyoruz. Venüs sizin burcunuzda. Sevgili akrepler, Venüs iyicil bir gezegen olarak sizin için şu anda güzel bir etki. Dolayısıyla hem bu kişisel cazibenizi arttırdığı gibi hem de sosyal alanlarda sizi daha aktif hale getirebilir. Venüs ilişkiler, aşk, sevgiyle alakalı, güzellikle, sanatla alakalı ve tabii ki parayla alakalı bir gezegen. Hafta boyunca Venüs tüm bu alanlarda size az çok fayda sağlayabilir, katkı verebilir. Pazartesi günü Ay İkizler Burcu'nda olacak. Pazartesi günü daha çok para işleriyle uğraşıyoruz. Böyle ödemeler, faturalar, banka işleri, hesap işleri söz konusu olabilir. Bunlar olurken tabii Merkür-Neptün karşıtlığı da var. Özellikle Salı günü hesaplara dikkat edin. Çarşamba sabah saatlerinde biraz daha dikkat edin. Bazı böyle karışıklıklar olması mümkün görünüyor. Ee, düşünmeden alışveriş yapmayın örneğin ya da bir yerlere para gönderirken temkinli olun. Ve teraziye geçecek artık Merkür Güneş'le birlikte ayın, haftanın ortasından itibaren. Yani bu durumda biraz daha tabii ki artık uyum, denge, huzur arıyoruz. Ee, sağlığımızla ilgili konular, işte güzellik, estetik, bakım gibi konular günlük hayatımıza daha fazla dahil olmaya başlayacak. Aslında on ikinci evinizde bir güneş geçişi, bir Merkür geçişi varken kendinizle ilgilenmek için de iyi bir zamanda olduğunuzu söyleyebilirim. Bir yandan da Venüs biliyorsunuz sizinle birlikte. Dolayısıyla böyle düşündüğünüz bakım işleriniz varsa, kişisel bakım gibi, estetik gibi, e, giyim, kuşam alışverişleri olabilir ve benzeri uygulamalar olabilir. Bunlara zaman ayırabilirsiniz, organize edebilirsiniz. Cuma'dan itibaren Ay Aslan'da. Hafta sonu Ay Aslan'da sizin için oldukça öne çıkabileceğiniz bir hafta sonu. Cuma günü, cumartesi günü çalışanlar için dikkat çekip parlayabilirler. Bu size bazı başarılar getirebilir ama ekstra sorumluluklar da getirebilir. Aile içerisinde de biraz daha sözünüzün geçeceği, liderlik yapacağınız veya bir aile etkinliğinde organizasyon yapabileceğiniz koşullarda oluşabilir tabii ki sevgili akrepler. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.